ne yapıyorsun mesela ha? mesela kiminlesin ki şu an sen bana bela gibi bir şeysin ama sana inanamam Ne yapıyorsun mesela? Ha? Mesela kim ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin Ama hoşta bir havan var Çok güzelsin ama sana inanamam Ne yapıyorsun mesela? Yaşayamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim Seninle konuşamadıklarımız daha çok şey var Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben, bu nereden çıktı? Tutulduk işte, bak durup dururken. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben, bu nereden çıktı? Tutulduk işte, bak durup dururken. Ne yapıyorsun mesela, ha? Mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin. Hoşta bir havan var, çok güzelsin ama sana inanamam Ne yapıyorsun mesela? Mesele kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin Ama hoşta bir havan var, çok güzelsin ama sana inanamam